Yeni bir teknik analiz videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir grafiğimiz var. Bu grafik bizlere ne gösteriyor diye soracak olursanız bu grafik bizlere ileri düzey dataları gösteriyor arkadaşlar. Yani piyasayla ilgili biraz daha bilgilendirmemizi sağlıyor. Şimdi isterseniz zaman kaybetmeden başlayalım. İlk başta sarı grafik bize ne gösteriyor? Bakın bu open interest'i, yani Bitcoin tarafında açılan pozisyon sayısını gösteriyor. Aynı şekilde turuncu ise bizlere Bitcoin tarafındaki fiyatı gösteriyor. Aynı şekilde mor ise bizlere alıcı baskısının mı yoksa satıcı baskısının mı daha yüksek olduğunu gösteriyor. Şimdi bakın sarıyla başlıyorum. Open interest ne? Bakın sarı tarafında Open Interest'te bir artış görüyoruz arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Bu piyasada açılan pozisyonların şu an bir artış eğiliminde olduğunu bizlere göstermiş oluyor. Bakın burada Open Interest'in artması demek piyasada açılan pozisyonların artması demek. Aynı şekilde baktığımızda bakın mor çizgimiz aşağı yönlü ilerliyor. Peki mor çizginin aşağı yönlü ilerlemesi ne demek? Bu da piyasada açılan bu pozisyonların çoğunun short yönlü olduğunu gösteriyor. Peki bu ne anlama geliyor? Bakın arkadaşlar, piyasa yükselirken piyasaya short pozisyon açan insanların sayısı yükselirse bu Bitcoin tarafında yukarı yönlü momentumun devam etme ihtimalinin olduğunu gösterir. Yani o yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip ediyoruz. Burada şu anlık kısa vadede Bitcoin tarafında bir yukarı gitme ihtimalimiz var bu datalara bakarak. O yüzden burada bu grafikle ilgili sizleri bilgilendirmek istedim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden kısa vadede ısı haritaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar ısı haritaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. Isı haritaları bizlere ne gösteriyor arkadaşlar? Isı haritaları bizlere hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının yüksek olduğunu gösteriyor. Ve sizlere ne söylemiştim arkadaşlar ısı haritaları tarafında? Yaklaşık 21.000 ve 22.000 dolar seviyesinin ısı haritaları tarafında önemli bir alıcılı bölge olduğunu ve o bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini söylemiştim. Ne oldu arkadaşlar? Bakın fiyat 21.000 ve 22.000 dolar seviyesinden tepkisini alarak kademe kademe 24.000 dolar seviyelerine kadar yükseldi. Şimdi bakın arkadaşlar, biz eğer Bitcoin'de yukarı yönlü momentumun devamını istiyorsak ilk başta fiyatın burada 24.000 dolar seviyesi üzerine doğru bir kırılım göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Bakın eğer bizlere Bitcoin o şekilde bir kırılım gösterebilirse yaklaşık 24.000 dolar seviyelerinin üstüne doğru bu bizlere zaten Bitcoin'de yukarı yönlü momentumun devam etme ihtimalinin olduğunu gösterir. O yüzden burada 24.000 dolar seviyesini yakından takip edelim.
Ve fiyatın o alan üzerinde tutunması gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle Bitcoin'de şu saatten sonra tekrardan 21.000'in altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Bakın 21.000'in altına doğru bir kırılım görürsek bu bizlere düşüşün de derinleşebileceğini gösterir. Yani o yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durum ne diye soracak olursanız bana. Şimdi sizlere kısa vadede ne zamandır bakın 21.000 ve 22.000 dolar seviyesinin önemli bir destek alanı olduğunu söylüyorum. Ve Bitcoin yaklaşık kaç kere bu alana gelerek bu alandan gayet güzel bir şekilde tepkisini aldı. Zaten bu yükseliş başlamadan önce de sizlere Bitcoin'e bakın yaklaşık 16.000 ile 16.500'ün çok önemli bir destek alanı olduğunu söylemiştim. Ki biz bu bölgeyi zaten Katıla Özel Telegram grubumuzla birlikte değerlendirmiş olduk. Sizler de Katıla Özel Telegram grubumuza gelmek istiyorsanız abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak Katıla Özel Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Şimdi peki bundan sonra neler olabilir? Bakın arkadaşlar, Bitcoin'in şu saatten sonra tekrardan kendini 21.000 dolar seviyesinin altına doğru atmaması lazım. Yani bu saatten sonra biz 21.000 dolar seviyesinin altına doğru Bitcoin tarafında herhangi bir kırılım görürsek bu bizler için pek pozitif karşılanmayacaktır. O yüzden burada Bitcoin'de 21.000 dolar seviyesini yakından takip ediyoruz ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım göstermememiz gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim Bitcoin'de kesinlikle ve kesinlikle şuradaki kırmızı çizgi üzerine doğru bir kırılım görebilirsek bu da bizlere zaten yukarı yönlü momentumun Bitcoin'de devam edebileceğini gösteriyor. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne diye soracak olursanız bana. Sizlere Ethereum tarafında bu yükseliş gelmeden önce zaten bakın yaklaşık 1500 dolar seviyesiyle 1600 dolar seviyesinde Ethereum tarafında çok önemli bir direnç alanı olduğunu ve Ethereum'un bu alandan bir red yeme ihtimalinin olduğunu söylemiştim. Ki şu an baktığımızda Ethereum'un bu bölgeden red yediğini de görüyoruz. Bu bölgeye geleli zaten Ethereum'un 13 Ocak tarihinden 31 Ocak, yani neredeyse 3 hafta oldu. Ve Ethereum 3 haftadır bu alanda ilerlemeye devam ediyor. Şimdi arkadaşlar bakın bizim burada Ethereum'da eğer yükselişin devamını istiyorsak, yani yukarı yönlü bu momentumun devamını istiyorsak ilk başta Ethereum'un şu alan üzerinde 1674 dolar seviyesi üzerinde bir tutunulabilirlik göstermesi lazım. Bakın zaten Ethereum eğer o şekilde bir tutunulabilirlik gösterebilirse bu da bizlere Ethereum'da yukarı yönlü momentumun devam edebileceğini gösterir. O yüzden 1674 dolar seviyesini yakından takip ediyoruz ve o bölgenin üzerine doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini biliyoruz. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim tekrardan 1349 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Yani o yüzden burada bu verdiğim alanlar bizim için çok önemli. Bunları yakından takip etmemiz de çok ama çok önemli.
Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S&P 500 endeks tarafında, yani ABD piyasaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. ABD piyasaları bizlere neyi temsil ediyor arkadaşlar? Eğer ABD piyasaları güçlü durursa Bitcoin de onunla birlikte güçlü durur. Eğer ABD piyasaları zayıf durursa Bitcoin de onunla birlikte zayıf durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz. Ve sizlere S&P tarafında ne söylemiştim? Bakın yaklaşık fiyat 3000 S&P 500 tarafında yaklaşık 3760 ile 3900 puan seviyesinin önemli bir destek alanı olduğunu söylemiştim. Ve S&P ne yaptı arkadaşlar? Bakın bu bölgeden beklediğimiz şekilde yukarı yönlü tepkisini gösterdi. Şimdi bizim burada S&P tarafında yukarı yönlü hareketin devamını istiyorsak en azından benim gözümde S&P'nin 4100 ve 4200 puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım göstermesi lazım. Bakın eğer o şekilde bir kırılım gösterirse zaten bu hem Bitcoin tarafında hem de genel olarak altcoin'ler tarafında yukarı yönlü momentumun devam edebileceğini gösteriyor. O yüzden burada 4100 ve 4200 puan seviyesini yakından takip ediyoruz ve bu bölgenin üzerine doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle bakın şu alanın altına doğru, yani 3766 puan seviyesinin altına doğru S&P tarafında tekrardan bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konu. Arkadaşlar dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Dolar endeksi bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Dolar endeksi eğer güçlü durursa Bitcoin ve ABD piyasaları zayıf durur. Dolar endeksi eğer zayıf durursa Bitcoin ve ABD piyasaları güçlü durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz. Ve dolar endeksi tarafına baktığımızda bakın bizim kesinlikle ve kesinlikle şu saatten sonra dolar endeksi tarafında tekrardan 105 puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmememiz lazım. Eğer 105 puan seviyesinin üzerine doğru dolar endeks tarafında bir kırılım görürsek bu bizler için hiç pozitif karşılanmaz. O yüzden burada dolar endeksinde 105 puan seviyesini yakından takip ediyoruz ve o bölgenin üzerine doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim 101.59 puan seviyesinin altına doğru da bir kırılım görmemiz lazım eğer piyasanın daha da rahatlamasını istiyorsak. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak video like yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmında katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.